Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben deyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte e, bu gelmiş olan karlı sistemin ayrıntılarını vermeye çalışacağım. Sizin vaktinizi çalmamaya çalışacağım. Bu yüzden videoyu kısa e, sürede bitirmeye çalışacağım. E, daha fazla bilgi ver, vererek. Bu yüzden siz de videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kar yağışları Ee, Ankara ve özellikle Konya civarlarında kar yağışları İç Anadolu bölgesinde yoğun şek- yoğun şeklinde gözlemlenebiliyor. Ee, şu dakikalarda Kayseri yine aynı şekil, ee, Bursa, İstanbul, e, Kocaeli, Sakarya civarlarında yine bir kar yağışı olma ihtimali yüksek ama Anadolu yakasında mesela İstanbul'un Avrupa yakasında fazla kar olasılığı yok şu anlık. Daha çok yağmur olarak düşebilme ihtimali daha yüksek. Eee Şimdi ise bakacak olursak gördüğünüz gibi İstanbul'da mesela e, bugün çarşamba gününün akşamı, e, gecesi pardon, değil mi? Gecesi aynen çarşamba gününün gecesi, e, perşembe günü sabahına kadar e, gördüğünüz gibi bir kar yağışlı sistem olma olasılığı yüksek. Yine tabii ki doğu bölgelerimiz yoğun kar alıyor zaten. İç Anadolu bölgesi zaten kar alıyor. Trabzon iç kesimleri yine bir kar yağma olasılığı çok yüksek. Şu anda kıyı kesimlerinde önce yağmur, sonrasında ise e, kar yağışlarını gözlemleyebiliriz. Çünkü havaların soğumasıyla birlikte gelen yağışların kara dönmesi beklenmekte. Kıyı kesimler için Karadeniz'in zaten iç kesimler kar alıyor. Ee, Karadeniz hattı boyunca bu durum böyle. Kıyı kesimler için. Ee, yine görecek bakacak olursak Konya yine çok yoğun kar alıyor. Antalya'nın iç kesimleri yoğun kar alıyor. Ee, bir tek kar almayan yer Akdeniz bölgesi. Ee, İzmir, yani Ege kıyıları, Akdeniz bölgesi. Ee, ama İzmir'in de özellikle iç kesimlerinde, dağlık kesimlerinde çok yoğun kar beklemekteyiz. Ee, yine iç kesimleri, İç Ege'nin yani Ege'nin iç kesimlerindeki şehirler Kütahya olsun, Uşak olsun, buralara da kar bekliyoruz açıkçası. Şimdi ise bakacak olursak gördüğünüz gibi ee, birazcık daha Güneydoğu Anadolu'ya kaymış durumda bu karlı sistem. Özellikle Kahramanmaraş, Adıyaman çevreleri e, güzel bir şekilde etkilenebilir bu karlı sistemden. Bakacak olursak e, Elazığ, Malatya civarları yoğun kar alıyor. yirmi yedi Mart gecesi sıcaklığın düşmesiyle birlikte gelen yağışlar kara çevirmekte. Siz de görüyorsunuz zaten bunu. E, ondan sonra fazla bir yağış olmuyor. Fakat dediğim gibi e, bir Nisan itibariyle yine bir e, karlı sistem olabilme ihtimali yüksek. E, biz de araştırmaktayız. Nisan'ın Nisan'da yağışlı geçebilme olasılığı var. Ee, biz de araştırıyoruz tabii ki.
Ben de uzun zamandır yoktum. Ee, tabii ki derslerimiz vardı bizim de. O yüzden sınavlarımız vardı. Ama sınavlar olmadı tabii ki. Ertelediler. Ee, neyse Erzurum civarlarında e, yine böyle bir kar yağışı olma ihtimali yüksek Nisan'da da, Nisan dahil olmak üzere. Siz diyeceksiniz Nisan'da kar mı yağar falan atıyorsun falan. Ama Nisan'da dahil kar yağdığı e, tarihte birçok kere görülmüştür yani. O yüzden Nisan dahi sürpriz yapabilir. E, hep Mart'a sürpriz ayı diye bakarlardı. Zaten Mart'ta sürpriz diye bir şey yok. Mart'ta zaten normal olarak kar yağıyor. Hemen şeye bakalım. Sıcaklık değerlerine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi soğuk hava dalgası e, Marmara üzerinden giriş yapmış durumda ülkemize. E, bazı yerler gece sıcaklığı eksi onları ölçebilecek değere kadar inecek. Kar yağışının kesilmesinden sonraki gün e, eksi ona kadar inebilecek. Yine Erzurum eksi onları çok rahat bir şekilde ölçecek gece sıcaklığı olarak. E, başka illerimiz yine eksilere düşme olasılığı yüksek. Görmüş olduğunuz gibi e, sonrasında birazcık hava ısınıyor. Fakat e, dediğim gibi yine Mart şey pardon Nisan sürpriz yapabilir. E, o da kar getirebilir. Kar getirebilme olasılığı yüksek. Yani umudumuzu kaybetmeyelim diye söylemekteyim size. Hemen bir kar kalınlıklarına bakalım. E, görmüş olduğunuz gibi Ankara'da zaten şu anda yağan karla birlikte o bölgelerde bir kar santimleri oluşmaya başladı yavaştan. Görmüş olduğunuz gibi bu kar santimleri yavaştan tüm ülkeye yayılacak. Ee, önce doğu ki pardon önce batı kesimleri kar e, alacak, sonra doğu kesimleri kar alma olasılığı yüksek. Batıdan doğuya bildiğiniz gibi sistemler ilerliyor. Ee, görmüş olduğunuz gibi İç Anadolu'da kar kalınlıkları oluşturduktan sonra e, doğu kesimlerimize kayıyor bu kar kalınlıkları. Görmüş olduğunuz gibi Malatya falan, e, yani şöyle göstereyim, şu bölgelerde kar e, önce batıdan sonra bu bölgelere geliyor. Görmüş olduğunuz gibi e, kar yavaştan sonrasında eriyecek tabii ki, doğal bir şey. Fakat dediğim gibi Nisan'da dahi kar e, yağabilir. Şu anda e, görünen bir sistem var mı? Yok açıkçası. Çünkü henüz yirmi dört Mart'tayız. E, pardon kaç Mart'tayız bugün? Aynen yirmi dört Mart'tayız. E, o yüzden şu anlık tam kestirememe olasılığımız yüksek. Fakat Nisan'da dahi kar yağma olasılığı var. Şimdi ise kuzenimin kanalına geleyim. E, onun da e, videoları var. Destek verirseniz sevinirim. Like atıp abone olarak. E, ona da destek verirseniz sevinirim. Benim kanalıma da destek verirseniz sevinirim. Gerçekten çok teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Şimdilik gelişmeler bunlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.